Abi Skyblock'a şimdiden girmeniz lazım bu arada. Skyblock'a birazdan çünkü dolacak, kimse giremeyecek. Java zorunlu mu? Abi sunucu Java. Ben Java oynuyorum. Yetkili arkadaşlarımdan, sunucu açan arkadaşlarımdan kimse Bedrock oynamıyor. Öyle düşün abi. E, oynamadığın, bilmediğin, hakim olmadığın bir sürüm için sunucu açıp zevkle uğraşır mısın? Zevkle uğraşmazsın. Zevkle uğraşabileceğin bir şekilde yapmaya çalıştığımız için olay bundan ibaret abi. Şimdi, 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 şimdi. Siz de gelin abi. Aha bak mesela yapılar yapılmaya başlanmış abi. Burayı kim yaptı? En son birkaç kişi de almıştık buraya. Biz birazcık daha kasılma amaçlı gittiğimiz için mesela şu an F'ye basıyorum. Ada paneline geleyim, geliştirmeler. Şu an e, ada alan sınırımız kilitli. E, paramız da kilitli. Şu an bana para gelmemesi lazım. Çünkü e, Skyblock deneyimini bana burada hani e, gözükeyim diye chatte falan kimin para attığı gözüküyor. O şekilde para atmaya çalışıyorlar. Skyblock'un tadı kaçmaya başlıyor ama bir K'dan ne olacaksa. Abi bir K'dan mı? kırk iki bin yüz doksan dört oldu şu an. Pay toggle abi. Tamam, bundan sonra gelmeyecek. Şimdi dün ne yaptık abi? Dün e, buraya bir sürü kişi burayı kurduk. Burada daha hızlı kazabilmemiz için. Buraya jeneratör kurduk. Buraya F'ye bastığında ada panelinden, şu geliştirmelerden neredeydi? E, üye limitimiz var. Onun dışında jeneratör neredeydi? Jeneratör geliştirmesi için maksimum seviyedeyiz. Bu da şey işte. Eğer burada bir kazı yaparsanız abi, bu kazıların içerisinden kömürdür, redstone'dur, işte elmastır, bunların çıkma sistemi. Buraya da hunilerle bağladık ki buraya gelecek ama buraya tıkanacak belli bir süreden sonra. Ben şunların hepsini şöyle alayım. Şunların hepsini şöyle alayım. Ee, ardından şunları şöyle alayım. Başka ne alabilirim? Lapisleri şöyle alabiliyor muyum hepsini? Hepsini alamıyorum. Joe Kasalcım, hoş geldin dostum. Envanterinden nasıl toplu alıyorsun? Shift'te şöyle alıyorum ya da mesela e, Shift'te üzerine tıklayıp üzerine tıklıyorum. Aynı şeyler öyle geliyor. Mesela abi burada şöyle farklı yerlerde olsun. Ben bunu alıyorum, Shift'e basıyorum, üzerine tıklıyorum. Hepsi aynı anda geliyor. Şu komut bu da çok kullanılmıyor. Mesela abi e, bunu şöyle yapayım. Bloğu buraya koydum. Ve benim envanterimde yirmi bir kömür bloğu var. Orta tıkla normalde Creative'de bir şeyler alabiliyorsunuz ya. Bunu böyle yaptığınız zaman kömür bloğunu envanterinizden çekip alıyor abi. Mesela abi e, burada toprak var, tamam mı? Şu toprağa gelip tıkladığımda o envanterimdeki toprağı da alıyor. Herhangi birisine yapabilirsin böyle. Bu da mesela çok kullanmadığım ama yine güzel tekniklerden bir tanesi. Yani envanterin çok karmaşık, bir şeyler yapacaksın yapı. Ben yine eşek gibi envanterden eski alışkanlıklar alıyorum ama böyle elinde ne varsa abi ona basıyorsun. Başka bir yerde envanterinde varsa bak mesela. Burada mı abi? Toprağa bakıp tıkladığımda slotuma o şekilde getiriyor. Aynen, en, baktığım blok envanterimden geliyor. Böyle güzel şeyler. Tatlış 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 küçük kısa yollar var oyunda. Ve yani kaç yıllık oyunu oynayanlar bunları bilmiyor. Ben de yani bayağı bir süre bilmiyordum. Ne bilmek zorunda da değilsiniz. Chill chill oynayın, ne güzel işte. Masum kötü çok zor alınıyor.
Oğlum orta tıkın o kadar kötü mü ya? Neyse abi.
Benim de mouse'um bozuldu.
Yayını izlemeye devam edin abi. Yayını izledikçe dediğim şekilde mouse şey yapacağım. Ama şey hani ne kalitede istiyorsunuz? Hani böyle mesela aşırı pahalı mouse'lar var abi. Gidip de artık ya fiyatları artmış olan. Ben yıllardır aynı mouse'u kullanıyorum mesela. Bu mouse'un e, dört beş farklı versiyonu var. Update geldi. Type-C değildi, micro U S B'ydi. Micro U S B'den önce kabloluydu. Bunun hepsini kullandım mesela. Çok güzel mouse bu. Ödülü daha fazla arttırabiliriz mesela.
Müthiş.
Aynı bu mouse mesela e, şu an ne kadar fiyatı bilmiyorum. Bundan bir tane iki tane vermek yerine daha böyle e, yine güzel ortalamanın bir tık üstünde mouse'lardan beş altı tane versek daha mantıklı olabilir. Bir oylama açabilir miyiz abi? Kim e, klavye, kim mouse istiyor, kim kulaklık istiyor? Onun dışında farklı bir e, isteğiniz varsa onları da yazın.
Açıyorum.
Onları da şey yapacağım. Yayına yeni gelenler olayı bilmiyorsa abi, yayında kaldıkça, yayını izledikçe e, bot izleme sürenizi hesaplıyor. Ve böylelikle e, ilk bin kişiyi düşünüyorum ama katılıma göre değişir. E, en çok izleyen bin kişilik havuzdan alacağım abi o kişilere ve şey yapacağım. Hediye vermiş olacağım. Oylamamız açıldı. Oylamaya yapıştırın abi. Laptopa monitör bağlanabiliyor mu? Bağlanabiliyor da ne oluyor dostum? Sakin. Şimdi sana şöyle bir proje vereceğim. Senin özgür bir insan olabilmen için tekrardan kazmayı al. İlk önce bu kazmanın parasını çıkaracaksın abi.
Evet.
Sonra buraya bir genişletme yapacaksın. Buradan bir ada yapacaksın ve böyle bir yapı yapacaksın. Ondan sonra özgür bir insan olacaksın. Teddy'cim aynı şekilde sen de. Gel sana da yapayım bir tane. İlk önce bu kazmaların paralarını çıkaracaksınız abi. Şöyle atayım. Sen de Teddy'cim bir tane ada yapacaksın kendine. Kaan şu taraftan gider, sen şu arka taraftan gidersin. Böylelikle oraları ağaçlandırırsınız, yapılar yaparsınız. Böyle devam. Yani zamanında tanıdığım iyi bir insanın yaptığı bir aktiviteydi bu. Ama sonra kafayı yedi ve çok yanlış şeyler yapmaya başladı. Vinland Saga'daki o adam, evet. Alan sahibi, arsa sahibi. Adam ne kadar iyi adam diyorsun, sonra kafayı yiyor bir yerden sonra. Savaş böyle bir şey abi. Savaşta insanlar kafayı yiyor ve çok dram dizisi bir yandan. Yani birinci sezondaki o bütün aksiyonları bir kenara bırakın ama şey çok ilginç. Yani o ikinci sezonun birden durması, ağır ilerleyişi, dramı. Bakalım üçüncü sezonda ne olacak, ben onu bekliyorum. Birazcık da ağaçlara yardım edelim.
Meşe ağacımız var mı bizim?
Nasıl para kasılıyor? Meşe ağacımız yok. Para şöyle kasılıyor abi. Şu an mesela benim yukarıda parayı görüyorsunuz şu tarafta. Benim param yok. Ben ne yapıyorum abi? Spawn'a gidiyorum buradan. Ondan sonra burada tüccarlar var. Onlara belli şeyleri alıp satabiliyoruz. Şöyle gel abi. Buna tıkla. kırk yedi tane. üç yüz yetmiş altı. üç yüz yetmiş altı hiçbir şey. Adamlar az önce bana altmış bin falan veriyordu işte. Şimdi pişmiş koyun eti falan. Ben buradan alayım abi. Bütün paramla aldım. Ne kadar? on beş tane yeterli olur bu şimdilik. Sen ne yapmak istersin? Sen buraya bir şeyler yapacak mısın? Bir şey var mı aklında? Ben buraya bunu getireceğim dediğin. Rutubetli kale, V C G, kale G. Kaleci.
Harba falan.
Visicicim o zaman gel. Verdiğimiz her görevi yaparmış. Master'ın şimdi sana şöyle bir şey söyleyecek abi bak. Bu yolun devamını kim yapıyordu? Sen yapıyordun galiba. Buraya işlevsel bir şey yap abi ama güzel görünümlü aynı anda. Mesela içeride spawner mı olacak? Korkunç şeyler mi olacak? Sen yapmadın mı? Neyse bu kim yaptıysa abi. Buraya gel. Ee, güzel bir şeyin içerisini al. Böyle yapılın duvarları falan girintili çıkıntılı güzel şeyler olsun. Ama spawner da olabilir. Yararlı şeyi sen bileceksin.
Yemek farmı da yapamıyorum. Tohumumuz da yok. Kö- Kemiğimiz var mı? Kemik tozu. Onunla yaparım.
Abi sen bence de bir farm yap abi, basit de olsa. Böyle gereksiz yemeklere para falan harcamayalım abi.
Ben onu halledeceğim. Bize bir tane kemik lazım. Çimenimiz var değil mi? Var. Tamam. Kemik tozuyla ben bir ekmek farmı yaparım.
Solid burada değilsin şu an. Tamam şimdi bunlar yeterli olsun. Şöyle koyalım. Onun dışında Gufengu aramıza katılmışsın. Hoş gelmişsin. Buradan sekiz taneyi yapıştırdık abi. Şunu al, şunu al, şunu al.
O beni beş saniye bekletiyor tekrar.
Ah! Dur abi. Tamam bunu böyle koy. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Bir sonraki aşama. Tamamdır. Aa, bayağı büyük bir sandık yapmamız lazım ya. Master Earth tahmin ettim orada. Minecraft pastası mı yapacaksınız? Yaparız diye düşünmüştüm Minecraft pastası. Olmaz mı abi? Minecraft pastası yapalım diye.
Abi
Çok Kageiz'de de bir yapılır var ya. Üf. Elini böyle ham yersin.
söyleyebilir miyim? Ege'izde bir şey videosu da çeker misin?
Ne videosu dostum?
Böyle evi foşur foşur temizlediğin.
<laughs>
<laughs>
Allah muhteşem.
Abi Kagiz kamerayla gelsin direkt. Çöp evi ziyaret ettim videosu çeksin. Şu masamı bir düzenleyelim. Yerde mesela üç bardak, üç tabak, burada bir tabak.
Adal, Adal evi.
Bir tane süt.
<laughs> Çöp, çöp ev ziyareti abi.
Adal evi ziyareti.
Ya zaman olmadı ki yayınlardan. Ya bu düzenli yayınlara başlamadan önce burada bir tane tabak oluyordu.
Ne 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 ne.
Onu da işte yayında böyle şeylerden yere koyuyordum. Onu alıyordum, gidiyordum, yıkıyordum. Şimdi sürekli yayın, sürekli edit, cart curt. Ama yayınlardan da ekstra eğlendiğim için. Neyse Kagiz geldiğinde bir belki yayınları aksatmamaya çalışacağım. Ama birazcık daha böyle üç saat, dört saat, beş saat böyle yayınlar olmayabilir. Ee, birazcık da dışarı çıkıp gezelim. Arkadaşım geliyor yani bir buçuk sene önce en son karşılaştık, konuştuk.
Abi bu arada ayıp ettin ha.
Neden?
Biz geldiğimizde niye hadi dışarı çıkak yapmadın?
Çıktık ya abi. Ya o kadar şey yerlere gitmeyeceğiz zaten ya. Senle gittiğimiz yerler maksimum. Ben ev kuşuyum.
<laughs> Biz seninle ilk şeye gittik ya, o bana benim o benim şeyim zaten.
Zaten
Sen hala nasıl gittin ben şaşırıyorum.
ha, gazlı arabayla <laughs> doksan yedi model Mudanya'ya gittik birden.
Ne güzel hiç şey yapma küçük.
Birden hadi Mudanya yapalım. Ha, çok güzel araba bu arada.
Çok da güzel araba yemin ederim.
Evet. Şey
Bir ara satın almayı bile düşündüm.
ama babam satmadı.
Evet satmadı. Ne neyse konuşmayacağım.
Şey neydi? Poyraz ve İbrahim geldi ya. Ee, İbrahim'le biz diyoruz ya işte Dexter'ı izleyelim, şunu yapalım. Poyraz diyor ya İskender yemeğe gidelim, Bursa'ya geldik İskender yemek istiyorum. Oğlum bir dur ya vallahi yani bak şu an kalabalık, cumartesi pazar şu an insanlar hani tatilde daha fazla kalabalık oluyor. Bir de hani Bursa'nın öbür ucu. Yani Bursa'nın öbür ucu, bir de orada otopark bulması da çok sıkıntı. on saat otopark ararız, günümüz bok olur, yalan olur yani günü silersin falan diyorum. İbrahim diyor oğlum gitmeyelim. Ben diyorum ben ev kuşuyum yani. İbrahim'i bilmem ama İbrahim isterse gidelim. İbrahim de diyor ben de ev kuşuyum kardeşim, ben hani Bursa'ya İskender yemeğe gelmedim, Doğukan'a geldim dedi. Poyraz biraz falan yaptı. Ama en sonunda ikna oldu bir şekilde. Eğlendik yine. Eğlendik de ev kuşu lazım bana ya. Ev kuşu arkadaşlar lazım böyle. Çok gezen <laughs> ya geldiğinde böyle oturacağız abi. Mis gibi.
Bu arada bak benim hakkımı yeme. Ben hiç bir şey dedim mi sana?
Hakkını yemedim ki oğlum, bir şey demedin zaten.
Ben de ev kuşuyum yani. Ben de aslında hiç evden çıkmam. Onu demek istiyorum.
E tamam sen de çıkma biliyorum zaten.
O yüzden iyi anlaşıyoruz.
Evet, ev kuşunun ev kuşu arkadaşları olur.
E, Al. Al. Tamam al. Gide lanet olasıca. Al. Dublaj konuşacağım seninle bugün.
Oğlum bana atmasana. Çöplerini öbür tarafa atsana. Oğlum burayı düzenleme görevini sana veriyorum abi.
Abi sun- Ha, sahibi sen değil misin abi?
Buyur al.
Tabii sana atacağım. Kime atacağım? Yemek versene bu arada.
Oğlum sen benim o zaman sen benim kölem değil misin o zaman? Ben de istediğim istediğim gibi şey yap.
Oğlum yemek ver o zaman. Köleler aç mı bırakılır?
Abi köleler açtır zaten. Al.
Değil abi sen Mısır'da çalışan işçiler şu an bizden daha iyi şartlardaymış.
iki üç karpuz. A Abi şu an buranın bir bak şu taraflara, bir Mısır'a benzeyen bir halimiz var mı? Onu bana söyle.
Abi bak var tabii bak burada bir tane piramit.
<laughs> Tamam. O zaman <laughs> tamam dostum al. Bütün karpuzlar senin olsun. Hatta sana et de vereyim, doğru. Beni yakaladın. You got me. Bu kadar yapı falan yapılmıyordu. Gayet iyi. Gel speedrun versus trailer'a kadar. Abi speedrun versus sabah yapamadık speedrun'ı, cart curt bir şey yapamadık. Şimdi nasıl speedrun versus yapacağız? Pazar yapılmış. Güzel. Pazar alanı yapın abi. Bunlar da kırılmaya devam ediliyor. Oğlum ben gittim geldim Kageyiz aldım. Buraya büyü masası. Buraya hayvanlar için alan. Buraya kule. Oğlum iyi, hızlı ilerlemişsiniz ha. Alım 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 alım. V I P'nin özellikleri artabilir mi? Abi sırada öne falan geçiyorsun. Ayrıca Mojang'in suçu bu arada. Birçok özelliği Mojang kaldırttırdı. Bakın abi ne dedim? Yakında şunu da kaldıracağız. Ee, ne yapıyorsun abi? Şurada Creeper kafası var ya. Mojang bunu istemiyor sunucuda. Bu kadar saçma bir şey olabilir mi abi? Creeper bizim diyor. Ve yani Minecraft sunucusunda Creeper'la alakalı bir şey koymanı istemiyor. Iron Golem'le alakalı bir şeyi web sitesine koyuyorsun. Diyor ki web sitesinde bu olmamalı diyor. Yani sen bu kadar katı kurallar koyan, oyunu öldürmeye çalışan bir Mojang gibi şeyin yanında ne yapabilirsin ki? Mesela şey yapacağız abi.
Kont V I P alanlar kendi sunucusunu, S M P sunucusunu açabilecekler. Ayrı bir makine vereceğiz. İstediğin kadar blok git, istediğin kadar sunucuyu kullan, yirmi tane arkadaşını çağır. Mis gibi oynayabileceksin. Sunucu işte sunucu kiralama parası cart curt vermektense yirmi kişiye kadar böyle kendi sunucunu açıp hatta yeni bir şeyler yapacaktı. Ee, Barış şöyle bir şeyi var. Sunucuyu açıyorsun. Ee, kendi modlarını da oyunun içerisine atabiliyorsun. Modrit'ten çekecek diye söylemişti. Mesela şöyle abi, Modrit'e gidiyorsun, modpack. Sunucuna modpack ayarlamak istiyorsun. Modrit'ten o mod paketini alıyor ve bizim sunucumuzun içerisinde kendi sunucunu açıp hatta para kazanma sistemi falan da gelecek abi. Yani sunucumuzun içerisinde sunucu açma, makinelerimizi kiralama ücreti veriyoruz. Bütün her şeyi hazır. Sen birkaç ayarlama yapıyorsun, direkt modlarını kuruyorsun. Modlu bir şekilde sunucu açabiliyorsun. Böyle şeyler. Yani ekstra uğraşına gerek kalmıyor. Mis gibi olacak. Merak etmeyin. Yani gidip de işte Linux paneldir şöyle oradan bul şey yap. Gerek yok. Aa, geçmiş olsun V C G. V C burada mı? Kötü olmuş ya. Metal'in Doğukan Bey, e, arena girme fikrini değerlendirir misiniz? Abi hayır, ben arenada çok kötüyüm. Çatır çatır dövülüp rezil olmak <laughs> istemiyorum. En azından onurumla savaşıp düzgün birazcık daha bir şey öğrenip öyle yenilmek istiyorum. Toprak alabilir misin? yirmi dört bin para var, evet, bir toprak alabiliriz. Beni şimdi burada yumruklamamaları için abi hızlıca toprak nereden alınıyordu ya? Mühendisten zaten almam. Demirciden de zaten almam. İş mimar mimar var. Ee, buradan dört olarak şöyle alayım. Ne kadar toprak almam lazım ama. Ona söylemen lazım. Bir yerde dur demen lazım. Ha, başladı yine. Güzel abi, asla akıllanmayacaklar. Tamam, tam şöyle alayım. Barış bak, buradaysan, yayını izliyorsan şöyle bir şey kodlayalım gerçekten. Sunucuda bana vuran e, Adal'a vurduğun için kick yedin diye bir mesajla lobiye dönsün. Her vuran lobiye dönsün. Böylelikle tık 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 yok olurlar abi. E sonra da vurmamam gerek, yanında sakince durmam gereke döner bu. İlla, illa ufak bir zorlama yapacağız abi. Yoksa bak uçarak gittim oraya, uçarak o kadar kısa süre. Bu kadar toprak yeter mi, daha fazla almam gerekiyor mu? Toprak da paramın dörtte birini yedi direkt. Yani yettiği kadarıyla bence yetmez bu arada. Benim tekrardan spawn'a geri gitmem lazım. Şöyle gideyim. Yine yumruklanmayalım abi. Alabildiğim kadar alayım abi. Toprak almaya bu kadar para nasıl gidebilir ya? Oğlum bütün saatlik bütün emeklerimiz toprağa gitti. O yüzden kendi toprağımızı kendimiz elde etmemiz gerekiyordu herhalde. Oh no. Oh no. Artık olduğu kadarıyla.
Evet. Bu, bunlar da yetmeyecek galiba. Realms'ta ne güzel toprak doldurma işleri kolaydı da. Ya çocuğum bak. Bütün adamızın bütçesini buna <laughs> alıyoruz. Topraklara alıyoruz. Tamam, burası yarım kaldı hala. Sıkıntılı. Sıkıntılı. O zaman abi buradan kasmaya devam artık. Topraklar geri gelene kadar. Bakalım nasıl bir yer yapacak Trapeizm. O zaman ben buradan çıkıyorum abi. Server e, Realms. Böyle bir şey var mıydı? Böyle bir komut.